Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator 22'deyiz ve bugün bir önceki videomuzda ekim işlemi yapmıştık. Buğday ekmiştik ve bugünkü videomuzda da buğdayları toplayacağız, satacağız ve parasıyla beraber kendimize yeni ekim makinesi almak lazım. Çünkü bu şekilde biraz zor oluyor. Hem ekim makinesi alacağız hem de bu gördüğünüz pullu değişeceğiz arkadaşlar. Daha büyüğünü alacağız ve daha büyük kazımaya başlayacağız. Önce kazıyıp peşine ekim makinesiyle beraber ekim yapacağız. Hatta belki izlemişsiniz Farming Simulator 19'da da o makineyi kullanıyordum. Yine o makineyi alacağız. Biçer döverimiz şu anlık belki bu yeter ama tarlalarımız çok büyük olduğu için hani bu da biraz sıkıntılı kalıyor. Biraz yavaş kalıyor. Belki paramız yani olursa ona da buna da değişebiliriz. Satıp yenisini alabiliriz. Daha büyüğünü 12 metrelik falan var. Onu alabiliriz. Bilmiyorum ama tamamıyla bu videodan sonra buna karar vereceğiz. Paramıza göre karar vereceğiz. Daha doğrusu böyle makinemize bir binelim. Ya ben videodan önce biraz yapayım dedim. Yarısına kadar yapayım dedim. Sonra vazgeçtim. Bari sizlerle beraber yapalım. Bir taraftan ekim işlemi buraya biçeceğim. Bir taraftan da makinemiz burayı kazısın. Ekim yapmayacağım. Sadece kazısını yapacağım. Ondan sonra ekimine başlayacağız. Bu arada arkadaşlar bu tür videolarımın devamlı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın ve bu videoma sizlerden güzel beğenileriniz ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizi ön plana çıkaracaktır. Ne kadar çok beğeni alırsak o kadar bizim için daha iyi diyelim ve H tuşuna basalım, bunu bir işçiye bırakalım. Tab tuşuyla beraber buna geçelim. Bunu da işçiye bırakacağım. Bu işçi burada, bunda da çalışsın. Biz şu an bu makineyi satabiliriz aslında. Ekim makinesi bir tane alabiliriz. Bu bizi bir süre idare eder gibi düşünüyorum aslında. Hatta şöyle bir P'ye basalım. Makinelerime bakmak istiyorum. Orta boy. Bakalım bu bir tane orta boy var. Zaten biri bu. Alacak olduğumuzda bir sonraki alacak olduğumuzda bunun birebir aynısı olacak. Bunun bir hız limitine bakalım. Evet, 42 kilometre. Yani onu taşır mı taşımaz mı onu bilmiyorum pek. O yüzden bir bakacağız ona. Şunu bir ESC'ye bastık. Oyun kaydetsin mi? P'ye bastık. Tekrardan buradan direkt römorklere gelelim. Yani buranın ana yerine. Belleme değildi. Neydi? Bunda mıydı? Evet. Burada. 120.000. 92.000 paramız var. Şu satış işlemlerine bir gir. Bunu satsak. Evet, bunu bir seç. Satsak ne kadar satıyoruz? 23.000, 92.000 var. 110.000, 115.000 bir paramız oluyor. O da bize yetmez. 115.000 olmadı. Kredi çeksek. Krediyle beraber alsak. Hatta yetiyor. Niye yetmesin ya? Tamam, 109.000. Ama biz bunu alacağız. Bu küçüğü, bu büyüğü. 120.000. Bir satalım bakalım ne kadar paramız kalıyor. Ona göre gerekli işlemi yaparız. Bunu bir satalım.
Başka satılacak olan bu da bir işimize yaramıyor şu anlık. Bunu da satalım. Ben bunu daha önce kullanmıyorum. Ya pek para da etmiyor ama satalım yine de. Kamyonumuz var. Aslında kamyon bunu da satabiliriz. Bir kullanmayacağız sonuçta. Hani bir yere gidersek de yine traktörle falan gideceğiz. Arabayla gitmeyeceğiz. Ama şu anlık bir dursun, haritayı gezeceğiz demiştik. Ama belki haritayı gezerken işimize yarayabilir. Buradan çık, P'ye bas. Yine römorklere gelelim. Bunun ismi neymiş lan? Mipzerler. Mipzerlerdeymiş. Vay arkadaş, ilk kez duydum. Bundan bir tane alacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Bu bizim işimizi bayağı bir kolaylaştıracak. Hem gübresini atıyor hem de buğday artık ne koyuyorsan onu kullanabiliyorsun. Yeterli paranız yok diyor. 117.000 paramız var. Bu da 120.000'di. O zaman şu şekilde yapalım. Buranın banka... Aha, bu ne? İndirimli olan araçlar. Buranın bankası nerede? Buranın bankası olması lazım. Banka burada mıydı ya? Bir yerden kredi çekiyorduk ama nereden kredi çekiyorduk onu unuttum. Hayvan satıcısı değil ya. Burada bir yerden mi kredi çek? Buradan çekiyorduk kredi. Evet. 5000 borç alsak ne kadar? 121.000 paramız oldu. Bir 5000 daha alalım. Ondan sonra çık buradan. P'ye bas, hemen alalım makinemizi. Çünkü şeyler çalışıyor. İşçiler çalışıyor. Onlara para gidecek. Hemen bunu bir satın alalım. Evet. Ne kadar? 6000 paramız kaldı. 6000 bakalım bizim işimizi görecek mi? Bu traktör de biraz ağır gibi ama hemen mağazaya gidelim. Mağaza bu karşıda, tarladan direkt karşıya geçeceğim. Bir de ana yolu kullanmayacağız. Hemen gidip makinemizi alalım. Buğdayımızı falan içine yerleştirelim. Ondan sonra gelip onunla beraber de ekim işlemi yaparız. Bir işimizi büyütmüş oluyoruz hem de yavaş yavaş. Kaldığımız yerden sayıklamayalım. Bu arada arkadaşlar Ramazan boyunca canlı yayın yapacağız. Belki diyorum, bakın tam demiyorum. İftara kadar yapacağız, o kesin. Yani saat 3-4 gibi yayınlara başlarız. Yayın açarız. Mesela Trabzon'da 6:50 geçe falan ezan okunuyor. Ya 6:50 değil de biz 6:30'a kadar yayın yaparız büyük ihtimal. Tabii ilerledikçe bunu 7'ye çıkartırız. Şu anlık diyeceğim bu. Şu yandaki hemen doldurduk. Şurada da az bir şey bir buğday var. Onu da dolduralım. Gübre de az bir şey vardı. Onu da koyduk. Buradan az bir şey buğday alalım. Dur, yaklaşmamız lazım. Evet. Dolduralım. Hemen o doldururken buradan P'ye basıp buradan kaç tane? 2 tane alsak bize yetiyor. Onlar ya bundan aldık da para bitti. Tohum da alsak.
İşçiye verecek olduğumuz para kalmadı. Yapacak bir şey yok abi. Bunlar gerekli malzemeler. Aslında %100 yapmamıza bile gerek yok da. Çünkü şeyler dolduruyor bunu. Kiraladığım, yani işçiye verdiğim zaman işçi dolduruyor bunu. Sürekli %100 oluyor. Yani bitmiyor. Biz eğer kullanırsak bitiyor. Biz kullanmadığımız süreçte hiçbir şekilde bitmiyor. Ha, yapacak bir şey yok. %81 doldu. Gerek yok zaten. Daha da doldurmam herhalde. Yeterli bu kadar. %81 dolu olsun. Bunlar yetiyor bize. R'ye basacağıma E'ye bastım. Bir makinesini doldur. Dolduralım abi. Buğdayımızı doldur. Ama da %81 civarı olacak. Aynen %81. Tamam, yeterli. İnşallah bu bunu tarlada çeker. Çekemezse bakalım traktörü satıp yerine bir tane alabiliriz. Veyahut da orada 3 tane traktörümüz var. Üçünden iki tanesini satarız. Bir tane büyük alırız. Hem işimizi görür hem de daha hızlı yaparız. Mesela Römork'te var mesela, onu çıkartırız abi. Bir şey yaparız yani. Veyahut da ona bir tane küçük alırız. Bir şeyler yapacağız. Yani yapabildiğimizi yapacağız. Yapamadığımız dursun. Buradan gidip şu ağırlığı alalım. Ve oyunun sesleri çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yani oyun gerçekten ses olarak müthiş. Aa bak o dolmuş, bekliyor. Neyse bunu buraya yerleştirelim o zaman. İşçiye bırakalım. Bunlar birbirinden dövüş edebilirler. Bu biraz yavaş gidiyor. Bu karşıya gittiği zaman bu işçi hemen orada kendisini kursun. Oraya göre ayarlasın. Biz bundan beraber gidelim buğday almaya. Sese baksana ya. Bu arada mevsim değişikliği gerçekten çok berbat <laughs> ya vallahi. Görüyorsunuz Mart oldu. Biz bayağı ne zaman başlamıştık yani, bir kış gördüm. Kar yağışını falan gördüm. Bayağı oyunu ileri sardırdım yani açıkçası. Bayağı ileri sardırdım. Hani gün atla gün atla gün atla gün atla ancak buğdayları büyütebildim. Bu biraz sıkıntı oldu. Biz videomuzda buğday ekmemiştik değil mi? Ben videodan sonra bunları ekmişim o zaman. Evet, videodan sonra ekim yapmıştım. Ekim ben kendim yapmıştım. Sonra şu an toplamasını sizlerle beraber. Artı ekim de yapıyoruz bir de yani arka tarafta da ekim yapılmışını görüyorsunuz. Bayağı bir zordu ya. Ben de gün sayısını düşürdüm bayağı. 3'e düşürdüm. 3 güne düşürdüm. Dökme la yere. Eşek sıpası. Bu arada römorku değişmiştim. Sizle beraber yayında değil, videoda değişmiştim hatta. Bundan sonraki makinem, kamyonumuz bu. Bu daha büyük, daha çok yük alıyor. Yine bir de arka tekerlekler kendisi dönüyor. Yani o ama çok az dönüyor. Fazla dönmüyor. Böyle bunlara engel olmamak için şöyle yine biz arka tarafa gider park edelim. <clears throat> Engel olmayalım. Ya istesem bunu onun arkasına koyup o şekilde de yürütebiliriz ama gerek yok. İnelim.
Biz ne yapalım? Makinelerden birini aslında sürebiliriz. Bunu biz mi sürelim ya? Aynen, bunu biz kullanalım. İşçiye gerek yok bunda. Bunu biz yaparız. Diğerleri de onlar da işini halletsinler orada. Bunlar birbirlerine çarpmadığı sürece sıkıntı yok. Şöyle işimizi halledelim ya. Arkadaşlar videoyu belki hızlandırabilirim veyahut da durdurabilirim. Bunun da bilgisinde olun. Çünkü burayı komple biz ancak bir videoda bitirebiliriz. Bunun bir de satmasını yapacağız dedik. Satış işlemini yapmaya kalkarsak biz bunun işin içinden çıkamayız. Bayağı uzun sürer yani anlayacağınız. O yüzden sıkıntı olabilir. O yüzden hani videoyu falan durdururum. Yani keserim buraları. Kestikten sonra diğer taraftan devam ederiz. Yani satım işlemine kadar ben hızlı bir şekilde yaparım. Satım işlemini beraber yaparız sizlerle. En fazla yapabilecek oldum odur yani. Çünkü zaten şu ana kadar videomuz 10 dakikayı geçti. 11-12 dakika oldu neredeyse. Yani fazla uzun video tutmayı istemiyorum. Sevmiyorum zaten. Uzun video olmasını istemiyorum. O yüzden kısa videolarla beraber bu işimizi de hallederiz. Şöyle sığdıralım gidelim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi bayağı tarlalarımızı biçtim hepsini komple, bir daha tekrardan buğday ektim. Bütün buğdayı sattım. 72.000 paramız var. Hatta bu aracı kiraladım. Çünkü mavi ve kırmızı, hatta bunun da küçük vardı bir tane. O da çekmiyor. Yeni almış olduğumuz şu kırmızı gördüğünüz ekim makinesini de çekmiyor. Onun için de kiraladık bir makine. Yani kazancımız zaten çoğunlukla kiralamaya gitti. Büyük ihtimal şu iki makinede kırmızıyı da maviyi de satacağım. Veyahut da mavi durur. Mavi güçlü olan. Kırmızıyı satıp bir de küçük traktörü de satacağım. Onları satıp böyle bir tane almayı düşünüyorum. Veyahut da onları satacağız. Tekrardan sattığımız parasıyla beraber de böyle orta boy makine kiralayacağız. Çünkü abi şu kırmızıyla beraber şurada tıkandım kaldım yani. Oraya kadar çıkamadım bile. Yolda kaldık. Bayırı çıkamıyor falan. O yüzden bunu kiraladım. Bundan beraber buğdayları taşıdım. Bayağı bir zorlandık. Yapacak bir şey yok. Bir şeyleri başarmamız lazım. O yüzden yani fazla traktörümüz olmasa da bir tane iki tane olacak bir şekilde ayarlayacağız bir şeyler. Traktörler de pahalı. İstediğimiz gibi güçlü bir şey almaya kalktığımız zaman 140 binlerde 150 binlerde falan fiyatları. Biz zaten buğdayları sattık, 74 72 bin para zorla yaptık. Şu an bunu da satacağız. Bundan da hemen hemen 20 bin falan alırız ancak veyahut da 18 bin falan alırız. Yani yapacak bir şey yok. Bu satıyoruz ama maalesef gelmiyor para. Yani paramız <laughs> nanay yani biraz.
Veyahut da ne bileyim bu römorku satıp tekrardan eski römorkun aynısından alabiliriz. Çünkü bu römorku çekmiyorlar abi. Gerçekten çekmiyorlar. Yani doldurduğun zaman, fulllediğin zaman çekmiyor. Onun için bakalım bir şeyler deneyeceğiz. Hemen bunu da bir satalım buraya. Sattıktan sonra bakacağız. Gece sizlere gece olarak başlatmadım. Bir daha gündüz olmasını bekledim. Vallahi ben geceye kadar çalıştık. Bayağı bir uğraştım. Anca bitirebildik. Şuradan bir dakika ESC'ye bas. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Demeyecek ben bunları böyle bu şekilde gönderiyordum. En iyisi. Sıkıntı yok. Biz süreriz. E'den mi gönderiyorduk la bunu? Yok. Git diyelim. Buraya bu şekilde. O gitsin abi kendi başına oraya gidiyor zaten. Şoför sürüyor. Bak bu özellik de güzelmiş mesela, bu 19'da yoktu mesela böyle bir şey. Bunlar çok güzel bir şeyler. Direkt işçiye veriyorsun. İşçi kendi işaretlediğin yere getiriyor. Eğer bir engel yoksa yolda, yani bir sorun yoksa, gidebilecek olduğu bir yolsa kendisi gidiyor. Bu da gayet güzel. Dediğim gibi bu kırmızıyı satacağız. Hatta direkt şuradan ESC'ye niye bastıysam oyunu kaydetsin. T'ye basalım. Bak bu hazır paketlerden de kullanacağız. Şu an bugünkü indirimlerde bak aslında %50 indirim var şunda. Paramız olsa işte şundan bir tane alırdık. Büyük. Bu ne? Biçer döver değil mi lan bu? Aynen. İçeride ama küçük yani. O da işimize pek yaramaz. Evet. Şu küçüğü satacağız. Küçük bir işe yaramıyor bizde. Evet. Küçüğü sattık. Orta boylardan da şu kırmızıyı satacağız. Bir mavi kalacak. Mavinin gücü daha yüksek diğerinden. Mavi bizde kalsın. Aracı da sat abi. Para yok. Mecbur satacağız. Elimizde olan malzemeler bunlar şu anlık. Yapacak hiçbir şey yok. Satacağız. Bak gördün mü ne kadar gitti. Bir mavi kaldı. Onu sürmeye büyük ihtimal. Bunu çekmiyor abi. Kırmızı olan ağırlığı yükü çekmiyor. O yüzden bayağı bir uğraştırdı. G'ye bas, öne geç, şunu bir ağırlığı bırak oraya. Yani bizi bayağı zorladı. O yüzden al. Tamam. Bu bu şekilde. Bu bunu kullansın. Bu da buraya geldi. Kırmızıyı zaten sattık. Ne kadar paramız var? O 266 bin paramız olmuş. O zaman bir dakika. P'ye bas. Makinelere gir. Orta boy alacaksak alacağız bir tane. Şu an kiraladığım gibi bir tane almamız lazım. Yani şöyle bir şey almamız lazım. Hatta o şöyle bir şey. Fiyatı 230 bin. Alırsak paramız kalmayacak. Mecbur almamız lazım arkadaşlar. Bundan bir tane mecbur satın almamız lazım.
Bir tane de sürekli kiralık olarak süreceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Dur şimdi. H'ye basalım. Bakalım bunu buradan git diyelim. Buraya. Bu şekilde. Ve tamam, güzel gidiyor. Bu tabi yoldan gidecek. Biz dimdirek buradan karşıya. O yoldan gidiyor. Tarladan geçmiyor abi. Yolu dolanıyor. Biz yolu dolanmayacağız. Biz buradan direkt karşıya kaptıracağız. Neyse, yapacak hiçbir şey uçuyoruz. Yapacak hiçbir şey yok abi. Mecbur bunu almak zorundaydım. Bundan en azından tarlayı ekme işini bundan yaparız. İlerleyen zamanda paramız olduğu zaman da römork alırız. Ya da su yıkama şeysi aldım. Veyahut da bir şey yapacağız. Bu da bu şekilde dursun. 53 km hıza kadar çıkıyor abi. Adam geldi bak mesela ne güzel. Gayet iyi bir şey. İyi bir şekilde geldi. Gördüğünüz gibi parkını da yaptı adam. Tamam, şu anlık kiralık bu makineyi geri göndereceğim. Çünkü fazla para yazmasına gerek yok daha. Şu an bize böyle bu makineden lazım. Yani makine lazım değil bize şu an. P'ye basalım. Gel buraya. Dur pardon. Buna gel. Orta makineler. Sat. Bir dakika. Kiralık nerede? Kiralığı nereden görüyoruz? Hı, burada. Kiralık makineyi seç. Dön de. Tamam. Araç iade edildi. 36.000 paramız var. Dediğim gibi buğdaylarımızı ektik, sattık. Paramız 36.581. Bundan sonraki videolarım yani videolardan önce oynayacağım. Çünkü bayağı bir para yapmamız lazım. Makineleri bir güçlendirmemiz lazım. Hatta şunu bile satmam lazım. Şu gösterdiğimi, yani biçer döveri satmam lazım. Büyütmem lazım. Büyük bir biçer döver almamız lazım. Ağzının büyük olanlarından. Yani şu şekilde bir bakalım. Fiyatlarına da hem de bakmış olalım. Biçer dövere gel. En azından şu an bizdeki galiba şu. 129 binlik, yani 310 HP'ymiş. 20 km hıza kadar çıkıyor. Bu 30 km hıza kadar çıkıyor. Yani ya bu sarıdan alırız ya da paramızı bayağı biriktirirsek, yani 357 bin para yapabilirsem bunu alırız. Yani bu aslında bu da 30 km ama 367.435 HP, yani bu bayağı bizim işimizi görür. Buna baksana. 40 km hıza kadar çıkıyor. Bu şekilde de alabiliriz de <clears throat> veyahut da şu şekilde yapabiliriz. Bundan alırım. Hızını arttırırım. 30'u arttırırım. Beygirini arttırırım. Yani normal dosyalarına girer. Oynarım onlarla biraz. Yükseltebilirim. 12 metrelik falan. Dur bir dakika. Biçer döver de bakalım bir. Ona göre kesiciler mesela Ben hep bunlardan bunu kullanıyordum mesela. Bir önceki videolarımda şeyde 19'da şunu veyahut da şunu kullanıyordum. Şu ikisinden birini kullanıyordum da. 1.7 8.5 metre 7.5 metre. Aynen onlardan bir tanesini kullanıyorum. Şu kaç? 13 metre mesela. Bunlardan bile alabilir. Tarlalar çok büyük abi. Aşırı derecede tarlamız büyük. O yüzden yani bir şeyler uğraşmamız lazım. 48.000 bu. Yani şunu veya şunu alırsak 48.000. 48.000 bir para buna gider. İlk işimiz biçer döver almak olur. Bir tane de bundan alırız. Mesela bu 13 kiloya kadar 13 tona kadar taşıyabiliyormuş galiba. Yanlış anlamadıysam. Aynen 13 tona kadar taşıyor. 13 ton 374 HP. Bizim alacak olduğumuz bu 2.7 kilo 10 kilometre saatte diyor, 8.5 metre. Bunu taşıyor. Bunu alsak, onu da alsak kullanabiliriz. Bize ona göre bir para lazım. Yani 265 300 de buna. Yani toplamda bir 310 320 bir paramız olursa bu ikisini almayı düşünüyorum. Sonra bir de yine 200-300 yaparsak bir tane daha traktör alacağız. Aynı bu aldığım yeşilin aynısından bir tane daha alırım. Zaten şunları satsak ne kadar paramız ediyor? Şu ona bir bakalım. Paris'in P'sine basıyoruz. Pardon, buraya giriyoruz. İçeride ver. Bizim içeride 94.000. Tamam. Kesicisi ne kadar? 21, 94, 10, 110, 111. Yani 110 de ona. 110 burada zaten. Yani bizim bir 200 bin daha para lazım bize. Yani 200 binlik bir iş yapmamız lazım ki bizim onları tamamlamamız lazım. Çünkü bunlarla beraber, bu makinelerle beraber hiçbir şekilde hiçbir şey yapamayız. Bir tane de traktör almak zorundayız. Şunun için şu küçük, hani tamam işini hallediyor ama küçük olduğu için bize fazla bir, yani pulluk küçük 7000'lik. Zaten kaç metrelik bu? 2,5 metre. Hiçbir işimize yaramıyor. Yani çok yavaş kalıyor. Diğer makine bu sefer onu geçmiş oluyor. Geçiyor, yetişmiş oluyor. Yani dediğim gibi onu da değişmemiz lazım. İp kazan değildi. Neydi lan o? Pulluktu. Aynen. Bizde bundan var. Değil mi? Aynen. 2,5 metre. Biz en az 5 metrelik almamız lazım. Yani şundan almamız lazım. Bu da 5 metre. Bu da 5 metre diyor ama Açtığı zaman daha mı büyük oluyor? Bir dakika. Bu açılmış olarak mı 5 metre? Ne diyor? 5 metre diyor. Tamam, 1.6 132'ye 180 HP'lik makine lazım buna diyor. 15 kilometre saatte diyor hız. Peki bu 5 metre diyor buna da. 15 kilometre saatte 132'ye 180 HP diyor. 16 kilo. 1.1 ton 600 diyor. Yani demek ki bundan o aynı. Değişen bir şeysi yok. Sadece kilo ağırlığı fazla. 15 kilometre. P400 abi geç 5 metre. Sonuçta bu da 5 metre, o da 5 metre. Ne alakası var? Niye bundan alayım ki? Bu kaç metreymiş? Bu 5.7 metre, 8 metre oluyormuş. Direkt 5 metre. O zaman bundan da bir tane almamız lazım. O da uygun. Fazla da bir para değil. Neyse. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tarlamız büyüyor. İşlerimizi hallettik. Gördüğünüz gibi alabilecek olduğumuz kadar şeyi de almış bulunmaktayız. Yani aldığımızı alabildiğimizi aldık. Alamadığımızı da ben video dışında çalışırım. Ve video dışında çalışıp parayı kazanırız. Parayı biriktiririz. Ve paramız olduğu zaman bir video çekerim ona. Çektiğim zaman da direkt para gider satın alırız ve işlemlere başlarız. Yani zaten hızlandıracağım oyunu. Bayağı hızlandıracağım. Sürekli en yüksek hızda oyun devir daim olacak. Çünkü direkt bir büyüsünler. Zaten biz oyunu başta hata yaparak açtık. Bayağı bir zamanımızı alıyor oyun. Yani bayağı büyümeleri bayağı uzun sürüyor. Mesela şu an bakalım. Gördüğünüz gibi büyüyor diyor. Daha ilk seviyedeki büyüme yani. Ektik daha büyüyor yani küçük. Bunun bir son olacak. Bir de sarıya hasata hazır olacak ki yani şu alttaki gibi hasat edebilelim. O da bayağı uzun sürüyor. O zaman çizelgesini bir ayarlayacağız. Ayarladıktan sonra tam hız videolarımız devam edecek. Bu arada Ramazan boyunca dediğim gibi videolarımız, canlı yayınlarımız YouTube kanalımda, OlcayAydin kanalında olacak. Ve canlı yayınlarda işte oyunlar oynayacağız. Büyük ihtimal Farming Simulator 19, Gold Rush tarzı oyunlar oynayacağız ve hem videosunu çıkartıp hem de oyunumuzu oynamış olacağız. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Sizlerden bu videoma beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ne kadar çok beğeni alırsak o kadar ön plana çıkarız. Ve Discord grubumuza gelebilirsiniz. Ramazan boyunca dediğim gibi canlı yayınımız olacağı için Discord grubumuzda toplanarak oyunu oynayabiliriz. Oradan gelip sohbet muhabbet de edebiliriz. Instagram hesabımda aktif. İster JeynR TV'yi takip edebilirsiniz veyahut da Olcay Aydın'ı yani videomun açıklama kısmında bulan Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Olcay Aydın'la kalın. Hoşça kalın.